İnsan başına gelince anlıyor çok.
Ben her zaman seyrettiğim zaman ben gelinleri hep haklı buldum. Ama bazı kaynanalar kendilerini koruma altına alıyor gelinlerini.
Burası koruma yurdu değil ki. Niye koruma altına?
Biz buraya koruma değil de savunmak amaçlı geliyoruz ama.
İşte yüksek puan düşmesin diye.
Süs olarak gelmiyoruz.
Heyecanlı olduğunu söyledi ama yani bu kadar kötü bir menü çıkarıp da hani kayınvalidesini de böyle mahcup edeceğine katılmasaydı daha makbule geçerdi diye düşünüyorum. Çünkü kayınvalide de böyle ezildi, büzüldü, hani bir şey diyemiyor. Çünkü haklısınız diyor. Ne diyecek hani? O da üzüldü yani bayağı.
Hayır, tabaklar öyle bir servis olamaz. Önce geldi Zuhal Hanım'a vereceği servisi bana verdi. İşaret ettim, gidin önce Zuhal Hanım'a verin dedim. Zuhal Hanım artık oldu dedi, tamam dedi, öyle kaldı. İkinciye baktım, servis tabağım gitmiş, altına sadece makarna tabağı gelmiş. Bu, böyle ben misafire servis yapmam.
Evet, galetenin bütününü göremedik ama bu görebildiğimiz kadarıyla nasıl duruyor? Bir değerlendirin.
Pastırması güzel.
Efendim?
Pastırması güzel.
O ne demek pastırması güzel derken?
Ya pastırmanın lezzeti güzel sadece, onu demek istiyorum.
Sen Kayseri'den mi getirttin pastırmayı? Biz aldık değil mi pastırmayı?
Yok, ben aldım.
Marketten aldın.
Evet.
Demek ki doğru pastırma seçmiş. Onu demek istiyorsunuz.
Evet.
Ha.
Yani galette, evet o anlamda söyledik.
Sadece pastırmanın tadı var.
Pastırmanın tadı var. Patates zaten offside.
Neden offside?
Tuzu falan hiçbir şeysi yok yani.
Ne olduğu belli değil. Hiç tadı tuzu yok.
Yani direkt ben haşlayıp ezip
Hani
Tereyağlı bir şey yaptım. Patatesle karıştırdım kumpir gibi. Üzerine de sosunu sarımsaklı yapıp tekrar bir sos döktüm.
keşke bunu biraz yoğurtla karıştırsaydım bari lezzet verirdi de yoğurdun tadıyla bir lokma yiyebilirdik.
Ama yoğurt üstünde görsel olarak o zaman keser yoğurt onu.
Ya hiç güzel değil, tadı tuzu yok.
Hayır, keser. Yoğurt sıcak olduğu için o onu keser.
Ya biliyorum ben.
Tabii.
Ya,
Haşlanmış
Sıcakla soğuğu
hayır
yoğurtla,
karıştıramaz.
misal verdim ben, o yap demedim.
haşlanmış patates, ha yani.
Ya en azından hani yok misal verdim, yoğurtla patates sarımsaklı olunca bir araya gelince belki tat verebilirdi dedim.
Sıcakla soğuğu karıştıramazsınız ki yoğurdu kesiyor sıcak olduğu için. O şekilde.
Ama bu şekil hiçbir şeye benzememiş.
Ama ezerken herhangi bir baharattır, ne bileyim diğer baharatları da belki katsanız birazcık daha belki
Hiçbir şey yok.
Biraz bir muskat, karabiber, kaşardı ne bileyim bir
tatlanabilirdi.
Yani tuzsuz olmuş biraz.
tuz.
Çok yavan kalmış.
evet.
Çok yavan.
Evet, üzerine koydum.
Galetenin tart hamuru nasıl? Olmuş mu?
Hamur biraz olmuş evet.
Biraz olmuş.
Biraz derken hanımefendilerinkilerden güzel olmuş, onu söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Ha öyle mi? Rukiye Hanım ve Pakize Hanım gelinkinden daha mı güzel olmuş?
Zaten hanımefendininkini görmedik. Bir tepsi geldi ama içinde ben göremedim.
Biz küçüktü ama lezzeti iyiydi. Kıvam kıyır kıyır ediyordu ağızda.
Yok yok. Kabak tercihiniz yanlıştı. Zaten kabak olduğu için de Bak, sizinki yoktu, tahtaydı.
Olmamıştı. İnce olmuştu.
Yani neredeyse şey isteyecektim.
Peki bu olmuş mu diyorsunuz? Bunun özelliği
Keser <laughs> şey isteyecektim kırıp yiyebilmek için.
Zuhal Hanım özelliğini şey demişti ama o kabak çeşidi de olduğu için biz çeşidi öyle seçtik. Hepimiz yok, bizimkini demedi o.
Bunu olmuş daha güzel diyor sizinkilerden. Hayır hayır. Daha güzel diyor sizinkilerden bugünkü galet.
Evet. Hayır, hayır. Bunun bak şu kısımdan aldığın zaman da hamur geliyor ağzına. Şu köşeden alırsam belki. Burası olduğu gibi hamur. Ben yutamadım.
Ya işte burada galet de var. Yani galet de yapılmaya çalışılmış en azından. Yapılmaya çalışılmış, çaba verilmiş.
Çaba görüyorsunuz.
Sizinkinde yoktu onu demek.
Nasıl yoktu? Gayet ağzına attığın zaman da dağılıyordu.
Ya tepside bile yoktu.
Galettesi güzel. Patatesi tuzsuz.
Patatesi tuzsuz.
Tuzsuz.
Galetteyi beğendi Zeliha Hanım.
Beğendim.
Evet Rukiye Hanım neyi beğendiniz?
Ben de galetteyi beğendim ama patates çok yavan.
Evet galetten güzel lezzeti falan.
Karabiber at dedim sana.
Birazcık daha hamurunun daha biraz kıyır kıyır olması gerekiyordu.
Evet, kurabiye görünüyordu.
Seninki birazcık daha yumuşak olmuş ama lezzeti güzel.
Güzel.
Pastırma yakışmış. Ama patates püresinle ilgili tatlım vallahi katılıyorum hanımlara.
<laughs> Afiyet olsun.
<laughs> Sen bu durumdan çok mutlu oldun ama.
Yok o değil, doğru ama. Biraz şey oldu.
Ne oldu?
Kalın oldu.
Niye öyle oldu?
Heyecan yaptım. <laughs> Evet.
Heyecan yaptın, patatesi yapamadım diyorsun.
Evet.
Peki, eline sağlık. Çok da sempatik, hep güler yüzlü, hep gülüyor.
Ha.
Elinize sağlık.
Heyecandan da bunu yapamadıysanız da zor yemekler olsa hiç kalacakmışsınız ortada.
Demek ki yani bizim menümüzü seçeydiniz yanmıştınız.
Yanmıştılar. Yani bu kadar kolay yemekleri heyecandan yapamamış Allah'ım.
Niye heyecan yaptı ki? Patates püresi insanı nasıl heyecanlandırabiliyor? Yani hani mantı, börek bir şey açarken ama hamur ince oldu, kalın oldu, yandı gitti bir şey.
Mümkün değil, yetişmezdi.
Ya da ne bileyim bir şey sararken eyvah yaprak patladı, asma delindi.
Panik yapıyorlar.
İşte hani bu patateste nasıl bir heyecan yaptı?
Risksiz bir şey yani.
Haşladı, benim yanımdayken haşladı. İçine
Haşlandı işte süzdü onu.
Haşlandı, soydu, soyup da koyduysa öyle, soymadan
Soydu soydu
işte hangi
koydu,
şey yaptı.
kısmında heyecan devreye girdi de
soydu.
Ay
onu...
Burada bilmiyoruz, heyecan tencerede kaynarken girmiştir.
başladığından başladı.
Ya da ezerken.
Hayır yani içine malzemeleri atmamasını anlayamadım. Yani muskat biraz ne bileyim.
Heyecandan unuttu. Patatesi kaynatırken heyecan yaptı, ondan unuttu.
Karabiber, kimyon falan girse
Anladım.
Bu çok zor yemek ya.
Atmadı yani, at dedim ben ama atmadı.
Hadi bak
yavan olmuş.
Şey yaptı tabii.
dediniz mi? Bak bravo Kadire Hanım demiş.
Karabiberi at dedim. O duymadı herhalde heyecandan.
Niye atmadı? Ah atsaydı.
Ben de karışamam diye söylüyorsun.
Yani gerçekten sadece patates haşlaması gibi.
Onu yapayım derken onu unutuyor.
Şu üzerindeki de pek bir şey ifade edememiş.
Çok yavan yani.
Üstüne dökeceğim anne dedi öyle.
Anladım. Ama içine de patatesin değil mi lezzet veren var.
Gider ama atmadı.
Patates nedir ki? Nişasta yani hani bakacak olduğunuz zaman tamam potasyumu falan filanı var da besin değeri. Ama hani tadı yok. Tadı olan bir şey değil.
Evet.
Onu tatlandırmak için baharat lazım.
Yağsız tuzsuz.
Ara sıcak tabağını hiç konuşmayalım. Patates püresini çok severim ama hiç yesim gelmedi.
Yani Allah korusun ki öyle bu kadar beceriksiz olunmaz ki. Yaşı da var. Aslında hayat tecrübesi de var. Bence olursa olur, olmazsa ben eğlenmeye geldim demiş.
Patates püresi, yoğurtlu patates püresi ve galette pastırmalı menüde vardı. Zaten zayıftı hani ara sıcak olarak. Patatesin hiçbir tadı yoktu. Sadece haşlanmıştı, üstünde de böyle bir yoğurt sürmüş gibi bir şey vardı. Püre değildi o, patates püre değildi yani. Yani haşlamış, tabağa koymuş. Bildiğimiz patates kalıbıydı yani.
Patates püresi çok tatsız, tuzsuzdu. Hiçbir lezzet yoktu. Çok yavandı yani. Zaten bütün bayanlar da aynı kanıya vardılar. Hiç kimse de beğenmedi. Galettenin yanında da anlamsızdı yani o şey patates püresi. Galetesi birazcık daha patates püresine göre iyiydi hani. Bir tek o güzeldi zaten birazcık.
Pakize'nin çenesi hiç durmuyor ya. Gelinine Allah yardım etsin. Çan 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 çan. Her şeyde bir şey buluyor. Nasıl beğenmiş acaba gelini? Adım gibi saniyeyim ama <laughs> bugün olmadı galiba. Şunu da şöyle bir yandan da yapalım. Şey olmasın olana kadar.
Kayınvalide, gerçekten severek yediniz mi gelininizin yemeğini ya da devamlı yiyor musunuz? Yani devamlı evine gidiyor musunuz? İkramda bulunuyor mu?
Yakın oturuyorlar aslında.
Ya, koronadan dolayı ben gitmiyorum. Çocuk var.
Ha, epeydir uğramıyorsunuz değil mi?
Evet.
Siz gelinize güvenerek mi yarışmaya katılma kararı aldınız?
O katılmak arzu etti katılmak için, ben de kırmadım.
Yok hani şimdi katılmayı arzu etti de hani mesela diyebildiniz mi? Evet benim gelinim bunu yapar, başarır.
Yapar diye ben de kabul ettim.
Güvendiniz mi?
Güvendim gelinime.
Ama bizim hatamız neydi biliyor musunuz?
Neydi adı bu kadının?
Hepimiz de yaptınız mı? Ben yapmadım. Yemekte kayınvalideler bir zahmet gelinlerimizi yönlendirmemiz lazım. Onu yaptın mı, onu attın mı, bunu attın mı?
Evet, bravo. Hep bunu söylüyorum
Ben hep
Söylüyorsun
Sultan Hanım.
peşlerindeydim yani.
panik yemekten o beni duymuyor bile. Kızım buna karabiber at biraz, nane at içine dedim, duymadı bile.
Duymadı demek ki.
Bak demiş.
Kadir Hanım, Şimdi sizin sesiniz çok az çıktığı için duymamıştır da size bir soru sorabilir miyim?
Size sessiz.
Sizin gelininiz evde yemek yaptı, siz hiç yediniz mi, tattınız mı?
Evet yiyorum devamlı.
Böyle miydi yemekleri? Hep böyle mi olur?
Hayır.
O ne demek 4 yıllık gelini, aşk olsun.
4 yıllık gelin de yani yaşı da var gelinimizin. Hani derler ya, tecrübe yaşta diyorlar ya. Aslında yaşımız da var. Aslında daha güzel bir şeyler bekliyorduk.
Neye? Yenmeyecek gibi yemekler değil yani. Yenmeyecek gibi değil.
Yapı yani yemeğe bağlı. Ben evde kesinlikle aç da kalsam bunu yapıp da önüme koymam.
Sen yemezsin de ben yerim.
Bu şekil yapmam.
Siz de benim gibi kıtlık zamanı mı bekliyorsunuz?
Yok, patatesi çok severim. Ama böyle bir şey görmedim. İlk defa görüyorum. Bak yoğurtlu patates ben evde yaparım. Ve çocukluğumda en çok sevdiğim yemektir. Ama bu ne patatese benzemiş ne püreye benzemiş. Ne olduğu belli değil.
Patates zaten baharatı kaldırabilen bir sebze.
Adı belli değil.
Baharat falan atsaydı güzel olurdu.
Ama söylemiş kayınvalidesi de panik
Aha.
Duymamış herhalde.
yapmış, duymamış.
Kayınvalideciğim biraz sessiz konuşuyor, onun için duyuramadı sesini.
Yok canım, duymadı
Panik mi yaptın?
Biz diyorum
gelinim.
Bak
gümbür
Al.
kayınvaliden demiş.
konuşacağım.
Onu da.
Karabiber koy, tuz koy falan patatese.
Evet, içine koymadım.
<laughs> Güldü.
Halinden mutlu o. Biz
Yanlış mı anlıyor acaba sizin söylediklerinizi?
bilmiyoruz herhalde, yanlış anlıyor. Her şey gülüyor.
Ya da bizimle olmakta saadet içerisinde diyebiliriz yani.
Yok yok.
Gelin
Güler
Sizi kırmak
eleştirilerin demek
yüzlü.
istemediği için öyle şey yapıyor.
ki kendini biliyor ki eleştirileri kabul ediyor. Böyle diyelim.
Heyecandan oldu dedi ya.
Ya da evet yapamadığını anladığı için de kabul ediyor yani hani evet.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.